Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün evrim simülatörü, evrim savaşları simülatörü, artık ya evrim simülatörüymüş adı, evrim simülatörü oynayacağız ve bakalım, hiçbir şey bilmiyorum, merak ettim, fight dedim. Savaş bitir ha böyle. Benim bak şimdi 3 tane attım. Haydi oğlum saldır. Saldır aslanım benim. Bu oyunun niye sesi yok? Ha sesten, aa yo, sesten patlamayız ya, dur. Ses seviyesini, Allah! Dur dur çocuklar durun. Saldır oğlum, saldır oğlum lan, saldır. Haydi oğlum. Saldıramıyorum abi. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, haydi oğlum. 52 para toplamış şu ana kadar. Bir tane daha çıkar, tamam. Bir tane daha. Orduya bak. Bir anda ordu kurduk. Video geçmeden videoyu beğenip, artık geçtik ama olsun. Videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok çok mutluyum. 20 aboneye gidiyoruz. Lütfen abone olursanız çok çok sevinirim. 20.000 abone olalım ya. Gerçekten. Şimdiden abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve adamı yıktık abi. Başardık sonunda. Öl la. Öl, güzel. 484 altın aldık. Paraları topla var burada. Ha tamam, güzel. Şimdi burada arkadaşlar kısmı boş. Günlük ödülümüz varmış. Günlük ödülümüz 5K para mı dedi o, 500K mı dedi. Bir biraz daha aldık. Kartlarımız var abi sonunda. Bir tane kart çağıralım bakalım kim geliyor. %10 daha çok canımız var ve kulüp sahibi 50. 125 güzel. Enerji üretimini arttırdık. Evrimleştik mi? Evrimleşemiyoruz. Paramız yok. 10K. Fight 2. Enerji süremizi arttıralım. Bir tane daha arttıralım abi. Tamam, cana o kadar ihtiyacımız yok. 100 para daha aldık. 10K biraz zor gibi duruyor. Abi niye bu kadar ses fazla ya? Şuradan bir sesi kısayım. Bir ana... Aa, çünkü buradan bu yüzdenmiş. Tamam. 200 verdim. Tamam, şu an param bitti hocam. Para finito ve savaşalım bakalım. Bu ne? 99. Ha, bu Robux. Tamam, gerek yok şu an. Şu an gerek yok. Bir tane daha koyalım. Bir tane üstüne hemen bir tane daha koy. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Biraz savaşacağız ve öğreneceğiz abi. Ha, adam bir tane daha koydu. Şu an adamdan her türlü daha fazla ordumun olmasını istiyorum. 6'yı koyacağım. Koydum bakalım. 6 sopalı. Oha, adam sopalı. Zınk bir koy oğlum. Hayda, bir adam biri çağırdı ama. Eleman birilerini çağırdı ama yapacak bir şey yok. İkili çağırdı. Hayırdır oğlum sen? Sen hayırdır oğlum? Ne oldu? Şu an bir şeyler abi, savaşa bak. Haydi oğlum, hadi yaparsınız be çocuklar. Al karambole, alın karambole, alın, alın karambole, alın karambole. Adam beşer beşer çağırıyor oğlum. Bu ne böyle? Bir şey değil mi? İmkanı yok yenmemizin. Niye biliyor musunuz? Adam dörtlü abi, üçlü üçlü çağırıyor, şaka mı? Bu ne? Şimdi imkanı yok ki abi, yenemeyiz. Ben size söyleyeyim, imkanı yok oğlum. Bunu yenebilmemizin imkanı dahilinde değil. 12'yi çağıracağım şimdi. Bak çok merak ettim 12 nasıl olacak ve çağırdık. Fırlat oğlum taşı. Fırlat taşı. Tamam, bu sen önde dur reis. Bak bu elemana bir şey olmasın, sen önde dur. Oğlum imkanı yok. Yok abi, nasıl yeneceksin ki, adam 50 tane atıyor ya. Kaybettik. Şu hale bak. Yok abi imkan. 1K para topladık, yine iyi bence. Yine hiç fena gitmedik ya.
Yani yine bence 1K iyi. Ödülümüzü alalım şöyle. 2x almak desem yine Robux diyecektim. Şaşırmadım. 1K para aldık. Biraz bakacağız. Daha çok para kazanmamız lazım. O yüzden beygir arttıracağım. Yani canın hiçbir önemi yok bence. Taş fırlatıcı. Mesela bunların çeşitli çanları da yaz. 250 para verdik. 300 para verdim. 350 para verdim. Artık 0.65 saniyede çıkıyor ve ben artık daha iyi olduğunu düşünüyorum. 29 birim çağırma. 17 23 tamam. Burada kartlarımız zaten %10'du. Aslında bir tane daha çağırsam iyi olur ya. Bir tane daha çağırırım. Güzel. %10 daha fazla vurmam daha fazla işime yarar. Fight 2 dedik abi, haydi bakalım. Ben güveniyorum ya bizimkilere. Haydi oğlum. Altılardan full spam dediğim. Zaten bir yerden sonra bu adam motoru bağlayacak çünkü. Tamam. Çok güzel. Bir tane daha. Şu an var ya harika gidiyoruz. Şu an var ya çok iyi gidiyoruz. Bir tane taş toplayıcı alsam. Taş fırlatıcı. Çok güzel olacak. Haydi oğlum vurun çocuklar, vurun çocuklar. Vur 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 vur. Aslanlarım benim. 12'ye bir tane taş fırlatıcı aldım, tamam. Orada en az 3 tane var abi. Taş fırlat oğlum. Bir şey değil mi? Yendik. Birim çağırma ne? 29. Mesela şu ne oldu mesela bilmiyorum. Haydi oğlum. Tamam, bir tane daha koyalım. Taş fırlatıcı çok önemli değil. Öndekileri savunsam yeter abi bana. Önde, bak çok az kaldı, çok az kaldı, çok az adamım kaldı benim. Yok abi bak bir yerden sonra patlıyorsunuz ya. Çünkü adam 20'şer 20'şer koymaya başlıyor. Ve imkan yok abi, baksana yine kaybettik. Benim bu işi fişi erken çözmem lazım. Yoksa baksana abi. Şu an imkanı yok yani yenmemin. 50 tane adam soktu içeriye ya. Baksana abi ne kadar koyarsam koyayım öleceğim mi ben? Haydi be oğlum. Yok yine kaybettik. Ben kazanıyoruz sandım ama yine kaybettik. 1617 para aldık. Bu da çok iyi. Bir 75'te burada elmas verdi bize. Biraz daha bunu arttırdım. Bir tane daha arttırayım. Bir tane daha arttı. 0,5 saniye oldu. Artık bence kazanırız diye düşünüyorum abi. Kazanmamız lazım biraz. Şu an saniyede 2 üretiyoruz artık. Yani adam bence o kadar üretemiyor. Tamam gelsin, bekleyeceğim. Şu an sıkıntı yok. Bekleyeceğiz biraz daha. Taşı aldım. Taş kaç vuruyor? Tek atıyor bak. Bir de taş tek atıyor. Anladın mı? Hani öyle bir durumdayız bir de. Şimdi oraları eritmeye başladık. 6-6 vur abi. Bence bu sefer hızlı olacak. Bence bu sefer hızlı yemem gerekiyor. Yani umarım hızlı yeneceğim. 623, 609. Haydi oğlum indirin çocuklar. Haydi. Adamlar, elemanlar gelmeden indirin, kazandık. Bence kazandık. Bence hissettim bu eli kazandığımızı düşünüyorum. Hadi bakalım. Haydi aslanlarım benim. Başarırsınız be. Siz başaramayacaksınız. Kim başaracak ha? Abi nasıl vuruyoruz? Nasıl vuruyoruz? Hadi oğlum. Gir o karambole, gir o karambole, gir o karambole. Hadi oğlum. İşte bu kadardı. Çok zor da olsa başardık. Yeni yeri geçtik. Güzel. Eledik. 2K'da para aldık. Fight 3'teyiz. Bu adamları geçmemizin imkanı yok. Çünkü daha evrim geçiremiyoruz. Büyük ihtimal biz evrim geçirdiğimizde neye nasıl dönüşeceğiz onu da bilmiyorum. Şu an para harcamayacağım. Çünkü yani yeter abi. 10K istiyorum. 10K biriktireceğim. Ne kadarmış mesela? 49. Oha 49. Oğlum alalım. O zaman alalım abi bir tane 49 100 bin para alalım. Biraz evrim geçirelim ya, merak ettim ben. Şöyle 100 bin para verelim abi. 100 bin para verdik. 10K'ya evrim geçirelim mi? Gel önce bir şunu alalım. Şunları alalım. Ya da dur bir evrim geçir abi. Bir evrim geçir hocam. Bir sakin. Bir sakin. Evrim geçirdik. Yine 1 saniye çıktı enerji üretim süresi ve artık mızrak geldi.
Mızraklı ada eleman falan var. Araba binicili eleman var. Şimdi önce biraz bunu arttıralım. Şimdi 25K yaylıyı aldım, tamam. Ben biraz saniye üretim hızını arttırmak istiyorum. Çünkü diğer türlü çok çok yavaş kalıyoruz. 5K tamam. Yeter. Buradan bunu ve bunu alalım. 1 ve şey geldi. Şimdi buradan kartlarımızı dünya 2 açamadık hala. O yüzden bilmiyorum. Satmak istediğin kartı seç. Sat. 20 verdim. Tamam. Hepsine vermeyeceğim. Şu an bir bakalım ya. Duruma göre bakacağız. Evet, bu şey binaya dönüştük. Ve artık bizim de 3 ve 6 enerji şeylerimiz var. Şu an bekliyoruz ne gelecek. Hemen 6'yı koy. Mesela yaylı kaç vuruyor? Aa, yaylı hiç hoş değil bu yaylı. Çok işe yarıyor bence. Tabii öne biraz adam lazım. Bir tane adamla olmayacak çünkü bu iş. Okçuları seviyorum ya. Okçular her zaman seviyorum. Bence okçular çok OP. Bir kere uzaktan vuruyor ve daha fazla vuruyorsa her türlü zaten siz. Abi tek attık yine. Tek attık. Kaç para aldık? 6K mı? 6K para da aldık. Çok temiz. Yine buradan elmas topluyoruz. Ödüllerden 200 elmasımızı aldık ama kartlar aha güzel. %20. İyi güzel. Hiç fena değil. 6.5 50K araba biniciliği almak istiyorum. O yüzden savaşa geçelim hemen. Savaşa da geçtik abi. Çok çok iyi gidiyoruz. Haydi bakalım. Şu an ver abi enerjimi sakin sakin veriyorsun bana, tamam. Abi bunlar niye bu kadar? Oğlum bir saniye, savaşın sonu Allah için dur. Oğlum 0,4 saniyede bence vermedi bana onları, ben size söyleyeyim. Ne yapsak? Bunu vereceğim ya biraz. Buna vermem lazım yani. Başka çarem yok. Tamam. Abi çok az kaldı yalnız paraya ha. Haydi bakalım abi, savaşa giriyoruz ve bakalım ne gelecek. Şu an abi öküz gibi geliyor bak. Enerjinin gelişe bak. Tamam, şu an bekliyorum abi. Şu an bekliyorum. Bir sürü bundan at. Biraz bundan at. Oğlum aşırı hızlı öldü ki adamlar zaten. Bitti. Bu enerjinin geliş hızı şaka mı? Var ya, kaybetme ihtimalimiz yok bence şu saatten sonra. Oğlum erittik. Oğlum bu ne? Saniyede kaç geliyor? 4 falan mı geliyor? Öldüler. 8103 sanırım. O ölürse biraz daha para gelir. Gelme, 9000 para geldi. 0-10 saniyede üretiyoruz çünkü artık. Şu an artık evrim geçirmeye doğru gideriz ya da ne bileyim şey. Aa, aynı şeyi yaptım. Dur savaşı sonlandıralım. Fight 4. Bu daha da önemli bir fight ve umarım kazanırız. Haydi bakalım şimdi. Bir şey harcamayacağım. Adamın atmasını bekliyorum. Aynen öyle. Böyle yolla abi. Yolla yolla yolla. Bir sürü yolladım. Arkaya da okçu abi. Tamam. Şu an mesela bitti oyun. Bay bay. Mesela buradan adamın geri çevirme ihtimali yok. İmkan dahilinde değil yani, anladın mı? İn oğlum. İn aşağı bakayım sen. Aynen böyle. Birim çağırmayı da aldık. Ve aşağı indirdik abi. Bu kadar basit. Hatta şöyle biraz okçu spam edelim arkaya arkaya. Ve muazzam bir şekilde 14.000 para aldık galiba. Emin değilim. 15 ve 15 çıktı. 15 aldık. 15.722 aldık. Harika. Fight 5. 50. Oğlum benim canım 974 lan, adamın canı niye 50.000? Alo oyun.
Bu böyle adalet sistemine ya. Tamam bak bu oklar yeterli. Biraz önde duracak adam lazım. Tamam bu önde duracaklar yeter. Oğlum şimdi ben bunu indiremem ki. Nasıl inecek bu adam? Bu var ya imkan dahilinde değil, ben size söyleyeyim. Oğlum bu ne? 50.000 canı olan şey nasıl yeneyim ki abi, zaten mantık çerçevesinde olan bir şey değil bu. Yani inşallah yeneriz yani. Çok fazla zaten şeyim var ama 40.000'e kadar düşürdük. Haydi bakalım oğlum, haydi oğlum. Harikayız, harikayız, harikayız. Uy, yalnız şunları koysam biraz. Okçulardan dizayn bak, şu atlılar hiç hoşuma Oğlum ne oluyor, kaybediyoruz. Koyun koy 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 koy, haydi oğlum. Oğlum aşırı zorlandık ama. La yener miyiz be? Koy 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 koy, haydi oğlum, haydi oğlum. Ne uzun sürdü ya. Abi yenebilir miyim artık Allah için? Şurada var ya 500 tane asker var ya. Oğlum patladık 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 patladık. Asker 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 asker. Asker. Haydi oğlum 5 oğlum ne oluyor, kaybediyoruz. Haydi oğlum be. Az kaldı ya. Saçmalamayın, saçma saçma oynamayın. Yavaş yavaş, sakince. Sakince. Tamam. Çok güzel. Harikasınız çocuklar. Kazandık. Sonunda zor da olsa 20 milyon tane asker de bassam zor da olsa kazandık ve 182 ne? 186 bin para aldık abi. Yani bu ne demek? Evrim geçiriyoruz. Haydi bakalım. Fight 1 zaten son fight'mış ve evrim geçirdik. Nereye geldik böyle? Var ya çok başka. Ha, harbiden. Şimdi 500 kaymış. Biraz saniye saniye şu an saniye. Başka hiçbir şey gerek yok. Fight diyelim. 3 askere bunu koyacağız. Bakalım ne bu gladyatör. Güzel, gladyatör severiz abi. Ya onu gladyatör niye yendi? Benimkinin nasıl bir eksiği vardı yenemiyor mesela tam olarak? Pardon. Cevap alayım. Yani tam olarak bunun cevabını istiyorum abi. Nasıl yenemedim ya? Neyse tek attılar. <laughs> Allah'tan tek attılar da 33.000 para geldi. Yine bunun hepsini tabii ki de bir tane zaten. Çok hepsi diyorum da bir tanesini alabiliyorum. Bir taneyle buraya bastık. Yani 100 kan ne kadar dandik bir şey olduğunu gördük. Şimdi 100 kalsın hiçbir işime yaramayacak. Ama oyunun bak. Abi böyle şeyler oyunun başında sizi çok güçlendiriyor. Ben bunu çok seviyorum. Mesela 100K'yı aldık, çok çok rahatladık. O yüzden böyle şeyleri bence oyun yaparlar da yapsa çok güzel olur yani. Mesela ne bileyim oyunun işte başlangıç paketi falan. Bunlar çok oyunu çok hızlandırıyor bir anda. Ve siz çok eğleniyorsunuz. Mesela ben şu an çok eğleniyorum. Tek atar bence. Uf, nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Adama bak, 870k oğlum ya adam. 76k para aldım. İkisini de buna gömdüm. Hayır dur, yanlış. Fight 3. Bir tane daha fightlayalım bakalım. Umarım adam bak. Bir yerden sonra bu arada adamlarda da şeyler çıkmaya başlıyor. Güçlü şeyler. Abi benimki aslanım haydi oğlum. Ay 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 haydi oğlum. İndir oğlum onu. İndir oğlum onu. Çok rahat, çok profesyonel. İndirdik. Çok güzel oldu. Easy. 126.600 274 50k 55k 60k. Tamam ona 60k'yı da veremedik bu arada. Bir tane gladyatör attım.
Tamam, bir tane daha attım. Bir tane daha attım. Öldü mü? Abi benimki niye her seferinde ölüyor ya? Hani benimki az level mi? Anlamıyorum kardeşim. Benimki leveli bir az mı? Yani benimki niye? Benimki başka bir ırk mı abi? Niye ırkçılık var böyle? Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne kardeşim ya? 263 bin para aldık. Buradan güzel para aldık. Buradan sağlam para aldık. Hatta 300 bin almışız. Şöyle hepsine bas abi. Ne var ne yok bas. Tamam mı? Biz bunlarla oynayacağız. Fight 5. Gördüğünüz gibi aşırı hızlı bir şekilde geliyor. Ne var ne yok basacağım şimdi. Aynen öyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi oğlum. Kaç vuruyorsunuz? Yine fena vurmuyorlar ama hepsini indirmeyebilirler. Ben böyle full spamlayacağım. Umarım hızlı bir şekilde bitiririz ve diğer askerler gelmeden bitiririz. Çünkü diğerleri gelince direkt ölüyor bunlar. Çok güçsüz oldukları için. Bence yenemeyeceğiz bu arada. Çünkü biraz uzun sürüyor. Yani umarım yenerim. 25.000'e kadar geldik. 20.000'e kadar geldik. Hadi bakalım oğlum. 18.000'e geldik. 14.000'e geldik. 12.000'e geldik. 10.000'e geldik. 200.000. 7.000. Aldık la. Ya herhalde aldık. Şimdi büyük konuşmayayım da aldık. Güzel. 885.000 mi? 286 bin para aldık. Çok iyi ada, 950 bin para almışız. 1.3'e evrim geçiyoruz abi. Biraz da uğraşsam evrim geçireceğim. O zaman öyle yapalım. Ben böyle full yine basayım. Bu gel, bunlar gelsin. Böyle basalım abi ya, böyle böyle full. Yine aynı şekilde evrim geçirelim abi. Yani hatta para 300 bin olunca falan evrim geçirelim. Bilmiyorum tabii evrim geçirmesi için ne kadar lazım. O zaman böyle ben basayım, evrim geçirelim abi. Ve evet, yanında başardık. Bunu da yendik. Toplamda şu an 506 bin lira ama bunu kırdığım anda 800 bin. Yani yine 950 bin para gelecek. Herhalde her zaman 950 bin mi geliyor onu bilmiyorum. Belki bu daha az olduğu için daha az vermiştir. Aynen, daha az verdi. Ve evrim geçelim bakalım neye geçireceğiz, çok merak ediyorum. Neye geçirdik evrimi? Kılıç askeri. Güzel abi, bunu harbiden kılıç askeri şöyle versem biraz görmek istiyorum. Savaş 1 diyelim bakalım koyusu koyunca ne çıkacak. Oy, şuna bak, gladyatörün bir büyüğü geldi abi, güzel. İner mi? Benimki önce indirirse sevinirim yalnız abi. Yine bir ya yine benimki öldü abi, saçmalık bu ya.